Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Battlefield üçün Nosher kanalı Nosher kanalında Team Deathmatch oynuyoruz. Team Deathmatch oynuyoruz. Öldürdüm.
Oo.
Evet. Evet. Ve çok zamandan beri, ne zamandan beri yoktum.
Aa, ve ve zamandan beri ben yoktum.
üç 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 üç.
Oh my god.
Klasik. Çok eğleniyoruz. E, eğleniyoruz. Eğlen, eğleniyoruz.
Eğleniyoruz.
Yanımda Eren var ama Eren Battlefield üç oynamıyor yani. Kendi bilgisayarında değil şu an bizde. Benim bilgisayarımda oynuyor.
Yeah.
Yeah. Değiştir şunu koçum. Tamamdır.
Koçum benim. Adama sıkardım ben.
Ben bununla bir, de bir kere headshot atmıştım. O kadar o kadar canlıyım ki.
Arkanda bomba var. Salak yere sıkıyor bir de, adama sıkmıyor ya. Uf, kafasına girdim gördüm.
Nemesis victim. Victim. Siktim diyor ona.
O ne demek?
Ne bileyim ben bana.
Ne?
Oh kobra!
Oh!
Yeter. Ay. Bağırıyorlar bize, bağırıyorlar.
Kobrayı tak. Kobrayı tak.
Kobra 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 kobra.
Ben takacağım. Ben takacağım.
Ben ben sen sen.
Ben öğrendim.
Ya. Ben takacağım. Ben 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 ben. Tak hadi tak tak. Equally size. Ayrısı şuraya bak, şuraya gir amına ya. P S O D Cobra ha.
Iron Sight ne demek?
Oh yeah!
Uman. Oh yeah.
Müthiş oldu değil mi lan?
Silah süper bir şey oldu.
Bir de şey, buna sürpriz takınca müthiş olur.
Çok şey oldu. Arkamda adam var.
Şimdi planımız F iki bin. Orada adam var. Sık sık sık. Abi şu Cobra müthiş ya.
Çok iyi isabet aldırıyor.
Hem de bir de foregrip foregrip taktık ya, müthiş.
Aynen sekmiyorlar.
Hem sıkmıyor. U adama bir sıktı, tam sıktı, yemin ederim sana sıktı.
<laughs>
Adam pro pro adam. Adam Pro'dan Euro'ya geçti diyor. Adam pro. Ha evet arkadaşlar, size bir şey haberim olacak. Ee, şu an Black Friday denen bir e, orijinde bir tane şey var. Şu an Battlefield üç Premium şey. otuz yedi lira mı neydi? Adamın şeyle öldürmeye çalıştım.
Ben üç kişi öldüm, adam sıfır. Ben seni geçmeye başladım ama ben bir, bir sene oynasam seni sollarım.
Şey şu an Premium e, yirmi yedi lira mı ne? Evet. Hatta ben bugün yarın falan alacağım. Şu an her an Premium alabilirim ben. E, İngiliz kart aldıktan sonra.
Elime kart aldığında zaten
Bıçakla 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 ya. Ananı. Şu an keşke facecam olsaydı. Açar mı?
Hayır, çok güzel hareketlerimiz var. Çok güzel.
<laughs> Arkadaşlar size bunlar çekiyoruz.
Çok güzel.
Bunlar çekiyor.
<laughs>
Çekiyor. Kim çekiyor? Eren.
Ben çekiyorum. Yanlış anlama, çekiyor çekiyor. <laughs>
Bir kere sizi paraşütle şuradan girdik.
Aynen ben girdim, sen girmedin. Of çok havalıydı. Paraşütle konteyner içine girdim. Düşün yani.
Adama headshot attım, sonra Nemesis Klasik abi her bok yaptım saniyede.
Adam şöyle silah var. Ben, ben daha demin saydırmıştım onu.
Ana Eren zaten ama ben de ondan bir kere daha çok yapmıştım ama senden. Bak bütün bak şu kadar şeye gelmişti.
Çekil ya, elini çeksen de oynayabilsen.
Eren Eren.
Önümü görmeden öldürdüm.
Headshot attı adama, yeni bir kilo.
<laughs> Önümü görmüyordum.
Adama double kill. Adam her bok yaptı adam. Şu saniyede adam her bok yapıyor.
<laughs> Önümü görmedim değil mi orada ben? <laughs>
Şu an tactical light var değil mi? Tamam, müthiş. Adamın gözü arıyoruz. O yüzden iyi oynuyoruz oğlum. Yoksa aa bitti.
Ya bitmesin, çok heyecanlı yerindeydik. Yenilirsek var ya, oha!
Ama biz o en çok adam öldüren biziz. Şu an yirmi altı, şu yarısını şu an biz yaptık yemin ederim.
Takımın yarısını biz.
Ne ne yazıyor ki yazıyor? Oha şuna bak.
Oh my god.
Ne yazıyordu bir dakika ben de okuyacağım.
E D A.
<laughs> To the game.
<laughs> Evet, bu tan bizim tanıdığımız
Sıçma. <laughs> E D A.
<laughs> E D A Sports to the game. M B T ne?
Eee, ne?
M B T yazıyor.
Nerede ne? Ha M B.
Orada.
Ha bir dakika kilise bakacağız. M altı A dört. Bundan sonra şey açılacak. F iki bin.
M, M, iki bin çok süper.
Bundan ha, bir dakika bir dakika bir dakika.
Lan videoyu kapattın.
Kalmadım mal.
Kapattın.
Ne vardı bir dakika, neredeydi o, neredeydi? Bir dakika. Lan ya şey nerede?
İşte oğlum.
Ha Recon, ha Recon. Şimdi ne açılacak? M, M dört o şey, sonra M doksan sekiz B.
M K M bir. Tamam oyuna git.
Assault aşama var mı?
Video kapandı, açıldı şu anda.
Hayır sana kapanmıyor.
Kapanıyor. Ben de niye kapanıyor? Sıra bendeydi.
Sana kapanıyor, bana ne?
Sıra bendeydi.
Ben neydi?
Bendeydi.
Bana ne? Şu lazerlere bakar mısın?
<laughs>
Ya bir kapa çeneni lan mal.
Flashlight var mı?
Flashlight var ha, kaç F P S? Ay, altmış sekiz aman.
Kaç İyiymiş lan Türk İngiliz serverına göre.
İyiymiş. İngiliz serverinde miyiz? Şu an neredeyiz?
Almanya.
Ha, doğmuş.
Bu server'a aşık oldum. Bu server'a girelim ben de.
Bu serverda ne yaptık? Beach.
E, e ya, E ya.
E ne ya? E. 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 F bıçakla mal.
A, F, E neydi?
E.
Bir boka yaramıyor.
Araça binme, aracdan çıkma.
Ya Call of Duty ile şeyle karıştı. Call of Duty var, evet, evet, evet.
Call of Duty. Battlefield hep sever.
Call of Duty. Call of Duty kanka, kel.
Call of Duty. Kalktı Modern Ka o.
Oha!
Kalktı Modern Warfare şey.
Bok gibi. <laughs>
Modern Warfare değil, Advanced Warfare.
Çok güzel. Battlefield üçü döver mi döver.
Hmm, ne var? Battlefield beş çıkınca dövecek.
Ama bu.
Sık. Ne yapıyorsun lan?
Ölürsem var ya küfür ederim.
Küfret.
Amra amra. Şaka yapmıştım. Ben şeytan uymam.
Hı hı, çok belli.
<laughs>
Ben yemek yiyorum.
Bazı videolara bakıyorum da saydırmışım ana bacı taklacı.
Hmm.
Hatta sen miydin Dursun muydu? Neydi ya? Ha evet evet. Dursun Dursun şey çekiyordu.
Sen adam mısın?
Guncraft çekiyordu.
Oha, adamla saydırdım bütün
Saydırdın. Ne saydırdın? Ne? Ana bacı.
kurşun.
Ana bacı taklacı.
Ben çıkart sen.
Hoo! Ananı bacım.
Konteynerin dibine girdim. Ben adamı göremiyorum ama adam beni görebilir.
Hmm.
Ya.
Erkek, erkek gözleri neler görüyor Eren?
Adam görmüyor da.
O eski gözlerim görüyor ki. İçi delik oval bir şey görüyorum.
Call of Duty. Aldım.
Oha.
Aldım.
Oha.
Ya. Ya. Adamda ne var ya? Double kill yaptım. Ee, ekrana bakmanız çok güzel oldu. Facecam koydum. Ben facecam koymayı biliyorum aslında. Ya da bilmiyorum.
Nasıl? Nasıl nasıl?
<laughs> İnternetten bak. <laughs> Onu her şekilde aradı. Kanka bu videoyu bana ver, ben bu sırada evim koyarım buralar. Facecam falan koyarım.
Anne! Hı. Mutlu ne yapacağımı bilemedim ha.
<laughs> Sen oyunun faydalarını biliyor musun?
Hı?
Oyunun faydalarını.
Aynen.
Oyun oynama.
Doktorlar.
Ne?
Doktorlar oyun oynayınca şey daha çok profesyonel şey oluyormuş.
Ay, oyun oynamanın faydaları diye bir şey var.
Ne?
Şey, e, oyun oynayan çocuklar şeymiş.
Hayal gücü.
Neydi onun adı? Daha hızlı karar verebiliyormuş. Zor kaldığında daha iyi düşünebiliyormuş. Daha rahat düşünebiliyormuş.
I Q testi yüz çıkıyormuş.
Ay, zararları da var. Oha!
Zararları annemiz ağzımıza sıçıyor, babamız her türlü.
Uçan sıçan tekme atıyor.
Sıçan tekme atıyor, evet.
<laughs> Bunu da ben buldum.
<laughs> Sıçan tekme.
<laughs> Kanka böyle ayağım böyle pıçı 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 pıçı.
Adam. <laughs> Bok atıyor şeyinden, ayağından.
<laughs> Ağzımızı sıçıyor yani.
Ayağından bok atan insan var mı?
Öldürme. Defirlediler, adam ölüyor değil mi? Oh my god.
Vallahi ben şimdi beceremedim onu çünkü garip bir şey o.
Ama kaynak makinesi ölüyor, onu biliyor.
Kanama kesin yok, ölmüyor lan, ölmüyor.
Adamlar öldürüyor.
Ölmüyor Allah'ım ya.
Hı. Ha ölüyormuş, tam şaka yapmışsın kardeşim. E ben niye burada doğuyorum?
Çünkü oraya ele geçirirlerse başka doğacak yer var falan işte.
Şöyle. Oğlum burada Conquest falan oynayabilirsiniz. Bizden işte bu.
İşte Eren var ya mesela malsın ha.
<laughs> Ya vurma. <laughs> Bu da bizdendi.
Ha bizden. Evet bizden.
Ama duvarın arkasında beni nasıl öldürdü?
Aa Eda yazıyor üstüne. E D A dediğimiz Eda'ydı. A, komşu. Bizim komşu. Eren ça...
<laughs>
Ya sana bakarken öldüm ya senin yüzünden.
Bak.
Şimdi bana oynayacağım bir daha.
Adamaya bakayım orada. Orada öyle.
Oynarım lan hadi oynuyorum lan.
Oynadı. <laughs> Hadi oynasana lütfen. Ama mousepad'den oynayayım. Hadi hadi. Öldürürsen yemin ediyorum helal diyeceğim. <laughs> Sıkıyor.
Neden sıkmıyordu lan, adamı öldürmüşüm şu. Aman karısı Eren. Sen şerefsizsin lan.
Sen, sen isabet al, ben sıkayım.
Sen sen ben yürüyeyim, sen ateş et.
Tamam ben de onu diyordum ya.
Hadi şuraya koy.
Şu an ikimiz yapıyoruz oyunu. <laughs> Daha demin Durmuş amca geldi, Eren'in babası geldi, oyuna o oyun yaptı gitti, yemin ederim oyun yaptı.
<laughs> Zıpla koçum. Oyun yaptı gitti. Adam oyun kodladı resmen.
Adam oyun mod yap, mod yapımcısı oldu adam.
Güncellemeci oldu.
Canlandırar, canlandırdı bak, görüyor musun şerefsizi? Adam şurada yalnız, adam öldü yalnız, şurada adam var, şurada. Hı. Sık!
Sen de rajörü değiştirene kadar.
Ver şunu bana.
Oo, daha hızlı bastı ondan. Otomatik zıpladan daha hızlı oldu değil mi?
Hı.
Dürbün açtı.
Bu arada ver. Bu arada bir pot.
Oo, bir bot. Ne işe yarıyor bir bot?
Yo iki pot, iki iki.
Bir bot ne işe yarıyor?
Çatal ayak.
Ne yani gücü var mı?
Kü.
Sekmeyi mi azaltıyor, ne yapıyor? Ver lan.
Yok yok, kuruyorsun şöyle, kuruyorsun kuruyorsun.
Ver, sıra bende.
Bekle customize'a bakalım. Ya ver şunu. Allah Allah.
Kırınca ne oluyor? Kırınca ne oluyor?
Bak göstereyim şimdi sana. Neyse göstermeyeyim. Aa bende sıraydı za.
Ya evet.
Usas.
Customize'a gireceğim.
Usas'ı nereden tanıyoruz kanki? He he. Sanki Usas'ı bir yerden tanıyoruz. He nereden tanıyoruz?
Kamodi neydi onun adı? Nerede alıyor? Taktik alay.
Boş ver takma bok gibi.
Bok gibi diyorsun. Sen de.
Kanki nereden tanıyorsun sen Us Usas'ı?
Usas mı? Hayır, söylemeyeceğim.
Bofti.
Ya biz küçükken Wolf oynadık. Evet, ben tekrar ediyorum.
A A on iki, hatta A A on iki vardı.
Ha?
Adam çarpılıyor, çarpılıyor.
Oğlum küçükken de mi?
Abi niye F'ye basmıyorsun? Niye F'lemiyorsun?
Efleyeceğim. Da. Efleyeceğim lan.
Kebap!
Lehamama.
Ne mama mama mama.
Lehamam abi. Abi lan. Abin diyoruz.
Abi abi. Ya adam hiç atmamış. Oh kilasist ya, nasıl kilasist ya, yuh be.
Nasıl ya? Gözüne şey sıktık ya, ölmedi.
O F gibi var ya, şu an gördüğüm en iyi silah.
Aynen. Dürbün takarsak.
Bak bu oyundaki en iyi en iyi taramalı.
Dürbün takabiliyoruz mu?
Hayır. Holografik takıyoruz var, müthiş oluyor. Var sen bir de F gibinin şeyde göreceksin.
Sen F iki bin alacaksın, bir de holografik için şey mi biriktireceksin? Öldürme.
Evet.
İyi.
Evet.
Adam orada konteyner arkasında. Konteyner arkasında.
Ha öl lan.
Amına. Ölürsen yuh. Yuh. Ölme ölme.
Oo adama headshot atmışım, headshot.
Fuck shot.
Fuck shoot.
Fucking shot. Sana kızardım.
Fact shot. Ha çok güzel.
Şu salak şeyi kapatak ya.
Aynen kapatsana.
Heyecanla zaten kendi kendimizi ısınıyoruz biz.
Sonra gelecek. Niye sonra açmadın? Başlayacak öyle.
Ha bu arada ben Teok'un oyundan çıktım.
Aynen Eren Teokson'dan çıktı. Ben Teokson'um olmadan.
Çünkü Emir benden
Bu ne lan? Büyük. Emir benden büyük mü küçük mü sence?
aynı yaştayız. Bu okula bir sene geç yazılmış.
Eren galiba ya benim bilgisayarın aynısından alacak ya da şey. Master.
Master!
Annesi bence almaz.
Aynen <laughs> daha gel.
Ben bence ben benim bilgisayar süper, söyleyeyim sana. Yok adam dibinde, adam burada, adam adam geçti, adam geçti, adam burada.
Hı?
Ya adam dibinde gelmiyor şerefsiz öleceğim ya.
Ha, aldırdım ki oğlum adam.
Of ya.
Adam öldürdüm ya.
Olsun öldürme ya. Ö onu öldürmeni istiyorum ben, gıcık kapıyorum ya. O F iki binim var ya ben ta.
O çok güçlü ama ya.
Bak premium ya, görüyor musun? Bak bak görüyor musun?
Çok güçlü. Çekil.
Adam göremiyorum
Ya.
ya. Çünkü bir sıçan tek baş tek bana.
Ya. Sıçan tekme. Adam orada uçtu. Adam orada Assassin's Creed'lik yapıyor. Biz
<laughs> O ses nereden çıktı benim ya?
Götünden çıktı nerede? Var ya, M on altı A dört açmaya çalışıyoruz ya biz. Al lan.
Öl ha, öl ya sıra ama sen ya.
E M on altı A dört açmaya e, hayır lan bende.
Ya sıra bende. Sende.
M on altı A dört açmaya, açmaya çalışıyoruz ya biz.
Hı hı.
Ee, açtıktan sonra yine A, A kullanalım bence, söyleyeyim sana.
Niye?
O A bence M on altı A dörtten daha iyi.
Bence efektif kullanalım.
Lan F iki bin açılsın. Aslında şunu R'ye basalım. Heh, F doksan kullanalım biraz.
Çok güzel.
Bak, deneyeceğim, deneyeceğim bir dakika, öldürme, öldüreni sıçarım. Oha.
Oha. Ha!
Ama F iki bin hepsini.
Alır.
Oha lan.
P doksan hassas oldu. Ananı babana.
üçe basınca ne oluyor ha?
Bir bakalım.
Ha şey şey iki. Bir dakika, bu premium mu?
Oo bu
Abi hiç sekmez mi bir silah ya?
çökmüyor işte.
Premium mu? Premium mu?
Ben oha adam P doksan'ın
altı. Abi A C B doksan vardı.
A C B doksan silah değil mi bu?
Premium'du. A C B doksan şey. Premium uçağı. Var şu an şey kullandık sandım ben, P doksan kullanıyor sandım. Öyle bir tarıyor ki. Süpersiyon. Süpersiyon. Abi A E K müthiş ya.
Ayak ne ya?
A E K kullandığımız silah.
Avuk mu?
Abi açılıyor. A E K, A E K.
Ha şimdiki silah.
Al. Ya öleceğiz.
Ya sayılmaz ama ya. Ya ben, ben bırakmayacağım bir doğu, belki doğururlar diye.
Ha, doğururlar evet.
Buraya kadar bekleyeceğim, ondan sonra sana vereceğim.
Doğururlar. Doğururlar, doğururlar.
<laughs> Heyecanlandırırlar işte.
Seni doğuracaklar, adamın işi gücü yok.
<laughs> Bir daha doğuracak. Oğlum burada kız var mı savaş? B F dörtte var.
Evet o ye. Ne var? Bekle. Ha vardı harbiden, sniper kız mıydı ya?
Yok lan şeydi aga, neydi?
Ne yapıyorsun lan tecavüzcü? <laughs>
<laughs>
Abi çok güzel oldu bu bölüm ya. Kaç kaç dakikada çekiyoruz lan bu videoyu biz?
Karşıya kadar mı?
Kaç dakikada çekiyoruz bu videoyu?
on beş yirmi. Fuck.
Benim gelişime özel bu videoyu şey çekelim. Baya.
Uzun. Bir saat.
Tecavüzcü coşkun oğlum bunlar. <laughs>
<laughs> Videonun alırı tekrar.
Aa, tecavüzcü coşkun. <laughs> Tamam anlaştık. Tamamdır.
Hayır be.
Öldü.
Annene babana kayayım.
<laughs> Adam.
<laughs> Hadi daha hızlı doğacağım. Daha hızlı doğacağım. Aa! Aynı doğdum aslında. <laughs>
Adam yapmaktan geberecek şimdi. Ö ö ö.
Eda öldü.
E D A.
<laughs> E D A.
C Oha adam uçtu uçtu.
E D A.
Anne.
Baba.
Cacı. Baba. <laughs>
Onlarca gülen adam.
Bunlar
E, Emir kondu war bir. War bir. War bir.
Aslında buna Battlefield üç Premium Battlefield havalı havalı olan bölgelere Battlefield üç şarkısı koysak ya.
üç yüz seksen no scope yapayım mı?
O adam hardcore şey yaptı orada, hardcore.
Dur bakayım.
Adam şurada şurada mal. Aa orada. Ya ölsene öküz.
Ölmedi. Silahşör boşalttım.
Her şey uzakta olduğu için oldu. Abi şu an var Battlefield dört oynayasım geldi. Oo adam oraya doğru.
Oha!
Adamlar oraya karın yuvası yapmış. Oraya ordu çekmiş.
Oraya aslında bu Grenade Launcher atacaktı.
Oraya Ha hayır aslında oraya şey açacaktı.
Grenade.
Atom bombası atacak.
Enemy spot yapacaktı kanka. Hepsi spotlanacaktı. Bir de atacaktı kanka.
Of. Ha tank var ya, tank tank var tabi.
Jet ya da. Ho!
Ya abi ya.
Sen ezik olmaya başladın. Ben seni alıyorum.
Hala adam bak premium sanacaktım. Premium sanacaktım evet.
Premium sandım zaten.
Ama premium değilmiş.
Bedava mı sandım?
Para verip aldım. Aman inge aman inge. Bak bugün ne oldu biliyor musun beyler? Şimdi ben annem diyecektim ki Erenler bize gelsin ya da Erenlere gidelim. Tamam mı? Eren geldi, Erenler bize geldi. Bak aklıma okuyor çocuk ya.
Aynen ya.
İçimizden geçiyor. Birbirimize geleceğimiz. Ama adam bize gelmek istemiş yani. Ama biz adama soktuk. Aduket. Çiklik. Adam pro la. Adam benden prolaştı adam. Adam adam benim yeteneğimi çaldı.
Aaaa! Senin dişleri çekiyor.
Adam adam X-Men X-Men adam X-Men adam X-Men. Ne yapıyor lan?
<laughs> X ben yaptım.
<laughs> Ya yeminle varsın ya.
X ben yaptım ama.
Ya keşke şey olsa. Al yine.
Eski.
Gerçek yüzümü göstermek istiyorum lan ben. Hadi vlog çekelim bugün.
Blokta çektiğim al.
Vlog, vlog çekelim hadi vlog çekelim.
Hayır. Hayır. Benim tipsizliğimi görmesinler. Sadece internette bir.
Sen seni gören aşık olur lan.
Siktir git. <laughs> Kanka yüzümü koyacağım, sonra yanına hunharca gülen adamı koyacağım.
Öldürdüm. Aa, öldürmedim. Kaç kişi öldürmüşüz? on beş. <laughs> Abi az kaldı lan hemen alta.
Ya da tipiyle tipiyle dalga geçilen çocuğu. Bedava mı sandığım para verip aldım. Sıkma oç. Önümü görsem ölürsem hakkını helal etme.
Haram olsun.
Ee, ee. Adam nerede?
Re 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 re.
Aa! Adam yerde mi?
Bıçaklasaydın ya abi aklından. Adam heyecandan ne yapacağını bilemiyor ki.
Aa, E'ye bas, F'ye basacaktım.
Adam her türlü şey yapıyorlar. Az kaldı bak bu sefer açacağım bak ben de açacağım.
Hadi aç.
Bana
Kanka ver, açacağım.
adam M P dört yüz on iki sevdi sevdi lan bizi. Lan bende bende ver.
Ya aa, ellemiyorum, ellemiyorum. Elle, ölürsen sen de ölürüm.
Ay anam. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Hayır.
Öldü. Tamam, benden gel.
Oh, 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 oh.
Ölürsen benden.
Ne yapacağım?
Nereye gitti adam? <laughs> Kanka bu silah çok aşık oldu değil mi?
Oğlum ben bu F iki'den daha çok sevdim. F iki.
Ama F iki'nin daha güçlü olacak. Çok güzel arayı.
Of.
Havan bombası attık beyler, sakin sakin.
Aynen. Habercinin önüne hav havan bombası düşmüştü değil mi?
Hayır.
<laughs> Adamın yanına havan bombası düştü. <laughs> Gördüm, kamera fırladı yerlere, bir yerlere uçtu.
Havan bombası. <laughs> Hayır o bizim.
Adam oradaydı. Artık adam senden daha ileri görmeye başladım ben. Keskin görüşlerim sayesinde. Adam bizden kaçamazsın.
Adam, adamsın sen.
Adam mısın adam mısın? Au! <laughs> Mal ya.
Boşu boşuna almışım elime.
Direkt girerek.
Hayır, hayır ölmek istemek ben.
Adam konteynere yapıştı değil mi? Gördüm adam böyle bu.
Adam konteyner aşk yaşadı.
Aşk yaşadı konteynere.
Lan ne oluyor? Çok kastı. Allah Allah.
Videodan dolayıdır kesin.
Bir dakika. Açıldı mı?
Hayır.
Açılmayacak. Açılacak, açılacak işte, açılacak az kaldı.
Bir tane adam öldürmem lazım.
Lan ben açmak istiyorum değil mi?
Ben açtım.
Ölürüz inşallah.
İnşallah olmam.
üç iki sıfır.
Kasma! Kasma.
Lan çarpılıyor bilgisayar.
Aa!
Ya ne yapıyorsun? Bir sıkma sıkma mal sıkma. Bilgisayara... Aa şerefsiz!
Açtım.
Öl geber inşallah. Öldü.
Öldüm.
Esat Driver bir bok açıldı, göremeyeceğiz ya.
Hı. Aç. Ledout.
Ne açıldı? Ne açıldı?
A E K değil.
Tactical Light.
A.
Suppressor!
Süper. Bu silah hangi silah?
Abi şimdi Ayak.
A E K. Oy.
Uy, ses çıkan sese bak.
Susturucunun özelliği ne?
Çıkan sen haritada gözükmüyorsun hem de e, çok az ses çıkartıyor. Hem de ama biraz sekiyor.
Yani çok iyiymiş. Olsun.
Ama bu olsun ya. Sekmiyor ki aslında. Foregrip takamazsan.
Foregrip var ya.
Bak şu sese bakar mısın?
Çok süper ya.
Olmuş sekmiyor ya.
Sekmiyor aynen.
P doksan'dan daha çok sevdim ama bunu. P doksan.
Sanki sekmiyormuş. Abi kasıyor.
Aa elimi kilitledim. Abi şu an var çok pis puan kazanıyoruz.
Aynen. Öldüm. Oo yendik, kesin yendik. Yenildiyse lan abi ne o kadar adam öldürüyoruz.
Lost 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 tamam.
Sıra bende.
Bekle, bana ne?
Öldün.
Bana ne ya?
Öldün.
Ya olmayacağım bana ne?
yirmi altı F ya.
on dokuz yaş gibi kızarmış. M on altı şu ilk ben kullanacağım. Sen açtın ben kullanacağım. Sen açtın ben kullanacağım.
Ben. Ben kullan.
Bırak.
Sıra bende ama. Haksızlık yapma.
Oha üç boyut lan bu ne?
Pivot oğlum o. Pivot.
Ciao.
M bir altı A dört lan bu.
M on altı A dört gerizekalı.
Ha, M bir altı bir. <laughs> Bayağı bir level atladık.
Suppressor.
Bir level atlayabilir miyiz acaba? Hayır, imkansız.
Şu Japon oldu ooo.
Benim sayemde bunların hepsi.
Hı senin tabi.
Biz bir şeye geline geri, geri gel geri geleceğiz.
Ne öpü gibi. Evet arkadaşlar geri döndük. Sizin huzurlarınızda M on altı A dördü kullanıyorum. Biz bu silahı önceden kullanmıştık. Neden kullanmaya çalışıyoruz?
Evet. Ama dürbünlü bu.
Bok gibiymiş.
Biz yine eski silahımıza M on altı çok yakınlaştı.
Bu M on altı A dört mü? Bir dakika, bu M on altı A dört değil ki.
Ne bu?
Bu M on altı A dört mü?
M on altı abi.
İğrenç lan bu silah, biliyor musun?
Biliyorum. Niye donuyor bu oyun?
Harbiden niye donuyor bu oyun?
Sistem oluyor.
Abi silah bak, bok gibi lan silah.
Önce video kapat.
İlla bunu göstereceksin değil mi bize ya? Forgive lazım bize, forgive. Ha.
Video dışı oldu.
Harbiden video kalsın mı?
Kalsın.
Kaç dakika kalmış lan?
Sıra sende miydi?
Evet.
Evet.
Ölmüşüz sen en son ya, hatta bir canla falan mı ne?
He. Adam dibinde. Yerde. Hı? Bak.
Ay anamın ne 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 ne. Hı. Şunun canın olsun. Kalk aslan bordo verili. Adamsın. Ama şişer şimdi. Adamın silahı S V doksan sekiz. Yardır! Ölmek yok.
Dönmek yok.
Ölmek yok. Öl.
Dönmek yok dedim ben sana.
Dönmek yok. Ay öldü.
Uf, animasyona gel.
Animasyona gel harbiden. Adam keşke öyle öldürmeseymişim la.
Adam çok havalı. Biz havalı kişileri öldürmüyoruz.
Adam çok havalı. Adam çok havalı öldü ya.
Biz havalı kişileri öldürmüyoruz.
Adam havalı kişi öldü. Şu A iki var ya, ben müthiş sevdim. F iki'den bile daha çok sevdim ben.
E, fikrini kullandın mı sen?
Evet. Ay kullanmadım ama çok F iki o kadar güzel değil. Ay kullandım kullandım mal. Ayak daha güzel.
Nerede lan bu adam?
Sniper sniper sana sıkıyor.
Kim lan? Ya of, hiç sevmiyorum böyle adamları ha.
Dur şimdi şey oynasak mı? Neyse.
Ta bunu doldurmak için F iki mi alacağız?
Evet.
Olsun, doldururuz.
Aslında çok hızlı duruyor lan. Şimdi yaparız ya.
Tamam oğlum.
Abi niye bıçaklamadım ben onu?
<gasps> İki kişi, iki kişi.
Oh yeah!
Headshot attı bir de ya.
Adama headshot attım.
Walker Ranger'la.
Grenade iki, ikinci kez adam ol. Korkuyorum.
Nerede adam?
Korktum. Korkuyorum. Kapı açılma size. Hah tamam.
Ah!
Adam orada. Öldün. Bak bu sefer bak bu sefer programı ben ortaya koyuyorum değil mi?
Ya kim sıkıyor yo? Hayır, ben koyacağım biraz, alışamadım benim. Ceketi, uğurlu, uğurlu ceketi, uğurlu ceketimi unuttum ben.
He alışamadın. Adam benden iyi oynuyor, uğraş.
He, ceketi çıkartmayayım. <gasps> Biz havalı kişileri öldürmüyorduk.
beş kurşun adamı.
Oh my god! <laughs>
Aa işte elindeki kaç! F iki bin.
Bak. Fuck. Of.
Oha. F iki bin müthişmiş.
Çok güzel. Deneme yapalım mı? Çok güzel.
Al sen deneme. Al sen de kullan. Al.
Yalnız kişi öldü.
Abi silah da çok fazla. Abi şu kurşunlara bak ya. Çok azmış. Var bu bak bu F iki bin Battlefield'da müthiş. Battlefield dörtte müthiş pardon. Lan Wolf Team de çok güzeldi. Bu küçükken oynuyorduk ya. Wolf Team de çok güzeldi. Bu F iki bin her zaman güzel oldu.
Sıra sende.
Aslında iki kez oynamam lazım biliyor musun? Sana verdiğim için.
Sen de oynadın ama. Oradan düşün.
La bir şey bize bize bir şey geldi. Bir ribbon mu ne geldi?
Ya Ribbon'ları boş ver, zaten hep geliyor şu anda.
Abi ribbon çok güzel bir şey. Ay çok güzel bir şey derken iyi.
Abi en sevdiğim A, A iki oldu benim şu anda.
O adama headshot attım. iki yüz metre öteden attım bir de ya.
Of be. Ben ilk oynadığımda hashtag hata öldürüyordum.
<laughs> Aynen adam.
Az kişi öldürüyordum ama hashtag atıyordum her an.
Ya nereden görüyorsunuz da sıkıyorsunuz ya?
Aynen ya, bana da öyle oluyor. Ben senin bilgisayarda daha iyi oynuyorum.
Ben bak ben sana diyorum, benim bilgisayardan alamam.
Senin bu kolay daha iyi oynuyorum ben bu klavyede.
<laughs> Adam refleksten geberecek geberecek.
Orus.
Ku çocuğu ku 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 ku.
Orus can can. Nereye atmış? Kapıyı kaçtım abi, şuraya atladım direkt. <laughs> Ne ananı babanı.
Bak onu görmesen bile ateş et, adam kalkmaz görüyor musun? Sen çünkü fışkırt kışkırtıyorsun adamı, anladın mı?
<laughs> Köpek mi saldırdı? Bak gözüne tutuyor bak bir de ya salak. Ölmesi lazım ama.
Lan geber, aha vurduk ama.
O seni de vurdu, nasıl oldu sen? İnşallah orada doğmam.
Ne oldu ki? Ha.
Ha.
Hmm. Burada ölmem biraz zor.
Orası çok karışık.
Orada orada. Adam U M P, U M P kırk beşe çok güzel koyuyor. Ama olsun, ayık daha güzel. Ben var ya en sevdiğim şu an.
Hayır.
A, şu an en sevdiğim kit.
Önceden hiç kullanmıyordun değil mi?
Şu an en sevdiğim kit hangisi biliyor musun?
Assault.
Aynen. Bak Assault eskiden sevmiyordum ama şimdi çok seviyorum.
Ben çok, en çok sevdiğim Assault benim ya. Hem denge.
Assault da her zaman çok güzel. Hem de patlayıcı var, hem de şey var, hem de bu var.
Ha, denge her şey.
Yalnız bomba çok güzel götümde patlayacak. <laughs> Lan kendini öpüyor ya.
Ölme, ölme.
Bak bomba fırlatınca bak. En azından.
Adam önündeydi. Orada. Gözüne tuttu, gördüm. Kafayı yedi tane. Uf, kendine sakladı sandım ha. <laughs> Gördün mü? Motorola. Arkamdan geldiğini biliyordum ki söylemedim sana. Şaka. üç yüz seksen no scope.
Abi şuraya keşke yemek yiyelim al.
Önümü görsem de kasmaktan oynayamıyorum.
Al al al. Ya.
Süper easy.
Sprazer.
Abi ölmüyor, ölüyor.
Adam şurada mal. Adam burada burada.
Ama nasıl öldü? Ama onun canını azalttım ben.
Bekle bak be.
<laughs>
Sakız gitti. Sakız. Sakız ben çok seviyorum ya.
Oh my god.
Allah sen ne biçim adamsın.
<laughs> Eşek şansıyım.
Adam. Adam oraya şey pompa at ya. Bir bok at ya. Pompa at ya.
<laughs> Oyun kasıyor.
Adam orada.
Beyler oyun kasıyor.
Bekle.
Bilgisayar yandı şu anda. Kafayı kırdılar.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
otuz kere video kapattık. Neyse kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Yakalın.
Hoşça kalın.
<laughs>
Za işte.